Önce çuvaldızı kendimize batırmalıyız tabii. En büyük kusurlulardan biri gazeteciler. Yani siyasete birden beşe kadar bir rol biçsek bu kötü gidişatın geldiği noktanın sorumluları açısından herhalde siyaseti en sona koyarız. Yani bir kere biz gazeteciler işin ciddiyetinin farkına varmadık. Mesela geçmişte gazeteciler örgütlüydü. Gazeteciler sendikalıydı ve sendika, gazetecilik örgütleri gazetecilerin haklarını çatır çatır savunurdu. Gazetecilik kökenli patronlar gidip yerine bankacı, tekstilci, işte bilmem enerji şirketi sahibi patronlar gelmeye başladığında ilk yaptıkları gazetecilerin örgütlerini dağıtmak oldu. Yani Aydın Doğan'ın gazetelerinden tut da işte Ciner'in gazetesine kadar hepsinin ortak özelliği gazetecilik örgütlerini bertaraf etmeleriydi. Peki nasıl bertaraf ettiler? Parayı çok seven meslektaşlarımızı yanlarına çekerek. Parayı bulan sendikayı terk etti. Parayı bulan meslektaşını terk etti. Görevi bulan, makamı bulan mesleğinin haklarını savunmayı bıraktı. Ve örgütlülük gidince, sendika gidince patronlar da istediği gibi top oynattılar. Bir gazeteci kendi hakkını savunamadıktan sonra halkın hakkını savunmakta da zorlanıyor. Geçenlerde işte hep, belki de hepinizin izlediği televizyon kanallarından birisinde oturuyorduk. Gidin dedi, işte sokakta röportaj yapın emekliyle, asgari ücretliyle, düşük gelirli insanlarla. Ben de dedim ki patron, sokağa göndermene gerek yok. Haber merkezinde yapın. Haber merkezinizde çalışan insanların çoğu asgari ücretle çalışıyor. Farkında değil misiniz? Ya oraları karıştırma. Hayır, karıştırmak lazım işte. Dışarıya, izleyiciye muhalefet manzarası verip işte yoksulun, fakirin, fukaranın hakkını savunuyoruz görüntüsü verip kendi çalışanını fukara bırakıyorsun. Bunun savunulacak bir tarafı yok. Geçim derdi olan gazeteci mesleğini de maalesef hakkıyla yapamıyor.
Yani insanların ihtiyaçlar hiyerarşisi her şeyi belirliyor. İkinci sırada patronlarımız var. Onlar da her zaman iktidarın kulu kölesi oldular. Neden? Çünkü sadece gazetecilik yapmadılar. Enerji şirketi kurdular, banka kurdular. O bankanın çıkarları için gazetelerini iktidarların hizmetine sundular. Onlarla işbirliği yapan, para ve makamı seven gazeteciler de var. Aşağıdaki muhabirin yapabileceği bir şey yok ki. Genel yayın müdürünü koyuyorsun, altına 3 tane başyazar koyuyorsun. Yani onlar da patronun çıkarlarını savunuyor. İktidarla kol kola, ondan sonra al bir kale daha gitti. Sonra işte yargının konumu mesela. Her zaman bir takım maddeler çıkıyor. Bir zamanlar 301. madde vardı. Şimdi dezenformasyonla mücadele yasası var. Yani gazeteciyi hareketsiz hale getirmek için mutlaka hukuk sistemimizde bir takım böyle mayınlı maddeler var. Onları da sonuna kadar kullanmaktan çekinmiyorlar. Böyle sıraladığın zaman işte en son iktidara sıra geliyor. Ama bu AK Parti daha önceki iktidarların hiçbirine benzemedi. AK Parti'nin medyaya bakışı tamamen farklı oldu. AK Parti dedi ki ya gazete de neymiş, gazeteci de neymiş. Hepsi benim olacak, hepsi bana hizmet edecek, hepsi beni göklere çıkaracak, hepsi benim yaptığım her şeye doğru diyecek. Onun dışındakileri saymıyorum. Gerçekten de şu anda medyayı bu hale getirdiler. Medyanın %95'i kamunun kaynaklarıyla kurulmuş havuzlara satıldı. Yani Sabah grubu el değiştirdi, Hürriyet grubu el değiştirdi. İşte yani düşünün ki şu anda Yeni Şafak gazetesi iktidara muhalefet ediyor faizler üzerinden. Yani o günlere kaldık. Geri kalan %15'te bağımsız ama mesela düşünün Sözcü gazetesinin televizyonunun patronu yasağı olduğu için Türkiye'ye gelemiyor. Halk TV'nin patronu yasağı olduğu için Türkiye'ye gelemiyor. Fatih Altaylı aylarca hapiste kaldı. Enver Aksever hapiste, Merdan Yanardağ hapiste. Ve devlet yeni bir yöntem keşfetti. Gazetelere, televizyonlara el koymaya başladı. Nasıl? Mesela Flash TV'yi Halk TV'nin patronu satın alacaktı.
İktidar müdahale etti. Hayır, olmaz öyle şey. Bizden biri alsın. Ya bir gecede gittiler bir tane bankacıyı buldular. Pozitif Bank diye bir bankanın sahibini. Adam da neye uğradığını şaşırdı. Geldi mecburen satın aldı. Ben bizzat şahidim yani bir meslektaşımızı da aldı, haberinin başına koydular. Çocuk da neye uğradığını şaşırdı. Birdenbire kendini ana haberde buldu. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O banka kara para aklamayla suçlandı, mal varlığına el kondu, sahipleri tutuklandı, Flash TV'ye de TMSF el koydu. Aynı şey Habertürk'te de oldu. Can Holding diye bir şirkete kendileri bizzat sattırdılar. Başkası almasın bizimki alsın diye Can Holding diye bir şirket aldı. 2 ay sonra Can Holding sigara ve petrol kaçakçılığı suçlamasıyla el konuldu ve Can Holding'in son dakikada satın aldığı Habertürk grubu da TMSF'ye geçti. Tele1'i biliyorsunuz. Merdan abiyi saçma sapan böyle filmlerde bile olmayacak sürrealist bir hikayeyle casusluk davasına konu ettiler. Tutukladılar. Bir günde TMSF Tele1'e el koydu ve Tele1'i yok ettiler. Yok ettiler yani, satmadılar da yani. Yok ettiler. Şu anda 4-5 tane böyle medya kuruluşu var. Düşünün o %95'i devlette, %15'i işte %5'i ayakta kalmaya çalışıyor ama her türlü baskıyla karşı karşıya. Geri kalanı da TMSF'nin elinde yani o da devlette. Böyle bir ortamda basın özgürlüğünden bahsedilebilir mi? Bağımsız medyadan bahsedilebilir mi? O nedenle de hepimizi bu aralar YouTube'da görüyorsunuz. Herkesin kendi YouTube kanalı var. Şimdilik orası biraz daha güvenli mecralar bizim açımızdan.
Bu peki bir